Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir PUBG Mobile videosu ile karşınızdayım. Vikendi haritasındayız. Efsane rank kasma yerleri videosuyla karşınızdayım. Bu arada arkadaşlar, bu videonun yorumlarına sabitlediğim linkten 10 adet Royal Pass çekilişine katılabilirsiniz. Linke tıklayıp videoya gidin. Videonun ilk 2 dakikasını izleyin. Çekilişin şartlarını söylüyorum. Çekilişin şartlarını yerine getirin. Katılın. Bu yorumların altına da çekilişin linkini koyuyorum. Her videonun altında var o çekilişin linki. Hani çekilişi başlattıktan sonraki videoların altında oluyor. Hemen rank kasma yerlerimize geçelim. Seri bir şekilde arkadaşlar, biliyorsunuz Vikendi'de böyle bir yer var. Bak burayı biliyorsunuz değil mi? Bu Vikendi'nin her yerinde var bu tarz. Böyle giriyorsunuz, direkler var. Boş. Hiçbir şey yok. Şimdi burada bir şey var. Ama çoğu kişi bunu fark etmiyor. Bak. Geliyorsun. Çıkıyorsun. Sonra bak dur. Lan Allah, aşağı düştük. Şuraya hop. Lan kalk kalk. Ha. Hop. Dayı ses etmediğin sürece seni burada bir Allah'ın kulu bulamaz bak. Çünkü ben bildiğim için buraya çıkıp bakarım. Yani bakmam bile, bildiğim halde bile yani üşenirim buraya çıkıp bakmaya. Abi şurada durduğun sürece bak, şu tahtayı da hizaladığın sürece Allah aşkına seni kim görecek? Bana bir söyle. YouTube bana bir söyle. Seni kim görecek? Oğlum bak, yüzüm bir aydınlanıyor, bir şey oluyor ya. Lan bıyığım ağzıma giriyor, çıldıracağım ya. Askere gideceğiz diye sakalı makalı da kesmedik. En son gün keseriz diye artık bıyığımı yiyorum. Abi bak, hatta şu an alandayım da hani şöyle bir ses mes yapsam mı diye de düşünüyorum da. Bir yapayım bak, belki burada adam vardır. Yerimizi biliyor mu diye merak ediyorum. Belki bilmiyor adam. Adam belki bilmiyor. Şöyle yapalım. Zaten çoğu kişi bilmiyor. Yorumlara biliyorum demeyin arkadaşlar. Bak hani bildiğiniz halde de bakmıyoruz. Oğlum ben sıkmaya başladım.
Öbür bot nerede? Öbürünü de bu baydı galiba. Atlayalım. Bak. İki tane de bot geldi şansımıza. Bu baydı bu. Bunu ben tam baydım, bu da onu baydı. Fark ettiniz mi? Arkadaşlar. Eğer burada ayak izi varsa bilin ki bu baydı da. Nerede lan? Vallahi bak. Ah bak burada da var. Bak. Kaç tane var bak. Aha bak bir tane daha var. Bak. Hepsine gireyim arkadaşlar bak. Biz şuna girdik. Gel buna girelim. Gel. Hop. Ve bundan Vikendi'nin her yerinde var. Vikendi'nin her yerinde rank kasabilirsiniz. Bak. 1, 2. İkinciye girdik. Geldik. Şöyle. Lan bura değil. Bak bunun da yeri bu taraftadır. Aynen. Aa buna yapmam. Yo. Burada. Yo. Buna yapmamışlar şerefsizler. Bak bak bak. Aa, buna lan ya da var da biz mi bulamıyoruz? Bura değil. Bura mı lan? Bak burada pencereyi kapatmışlar. Dikkat ettiniz mi? Bazılarında pencere kapalı. Dur bundan başka böyle hani başka bir yerlerde var mı diye bakıyorum şöyle. Girebileceğimiz. Şu da ondan lan. Bak bunda da pencere kapalı. Yo belki öbür tarafında açıktır. Bak bunun bu tarafı kapalı. Aynen bak bazılarının penceresi kapalı. Bazılarına giriliyor, bazılarına... Aa, evet bak bulduk. Bak. Lan sadece burada yok bu arada gençler. Hani şey buranın ismi neydi lan? Perşkova. Perşkova'da yok sadece. Vikendi'nin her yerinde böyle bunlardan var. Biliyorsunuzdur ya. Bu, hani ben çok şey yapıyorum. Hatta yani ben bazen girmiyorum bile loot. Burada bazen az çıkıyor diye. Ama buranın lootlarını azaltmışlar. Ama çoğaltmışlar biraz. Yani iyi ya baba, zehir gibi burada bak. Ya seni buraya ses yapmadığın sürece bak köşene çekil şöyle. Şöyle yap. Seni bir Allah'ın kulu göremez. Bak. Bir Allah'ın kulu göremez. Hani burada rankını kas, takıl bak. Sadece burada kaç tane var? Ya acaba başka yerde var mı? Onu merak ediyorum. Böyle başka yerde bundan bulabilecek miyim? Yani var da şu an aklıma getirmeye çalışıyorum. Nerede var? Bak burada bir tane daha bulduk. Allah Allah. Bak bu tarafı kapalı. Bu tarafı açık mı? Açık ama bak şeyi yok. Bak bunun var. Bazılarına yapmışlar, bazılarına yapmamışlar. Bak buna girelim.
Perşekova'da da bu bayağı varmış lan. Tahta ev, bu tahta evden. Ya şeyi çok merak ettim ya. Başka yerde var mı yok mu? Onu bir merak ettim. Bir gidip bakmak istiyorum arkadaşlar. Mesela bir sonraki durağım nere olsun? Şöyle bakıyorum. Podavosta'ya mı bakalım? Yok. Ya şu taraflara gideceğim ya abi. Oralarda görüşürüz arkadaşlar. Buldum mu görüşürüz. Evet arkadaşlar, mesela bak bir tane buldum. Bunun mesela çıkılacak yeri yok. Bir tane buldum. Şeyden çıktım mesela. Perçakova'dan çıktım. Bak bir tane buldum ama çıkılacak yeri yok. Dur bakalım gidelim. Göstereceğim size ya, bundan Vikendi'nin her yerinde var. Ben hatırlıyorum da şu an aklıma gelmediği için ama bulacağım sizin için. Her yerde var. Her yerde rank kasabilirsiniz. Tarzan Rıfkı farkıyla. Abi o değil de arkamdan bot koşuyor. Bildiğin bot beni kovalıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bot beni kovalıyor ya. Botun beni kovaladığını ilk defa gördüm. Ben videoyu şey yapıyorum. Siz sıkılmayın diye buldukça kesitler alıyorum. Bot beni kovalıyor ya. Bu kadar olmaz arkadaş ya. Kill bu kadar gelir mi ya? Bu arada iyiymiş ha. Buralarda iyi bot geliyor. Evet arkadaşlar. Ben o tarz yerlerden ararken önümde bedavadan da drop çıktı. Bu da iyi. Şurada hatta o evden bir tane gördüğüm gibi. Aynen bak. O evden bir tane gördüm. Burada var. Bakalım bu evin girişi var mı? Bak şurada da var. Bak görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an ben ilk videoya başladığımda buradaydım. Ya bundan her yerde var. Bak. Buna da yapmamışlar. Bazılarına yapıyorlar, bazılarına yapmıyorlar. Abi yapsana hepsini işte ya. Bak, buna da yapmamışlar. Bazılarında var, bazılarında yok arkadaşlar. Yani bak şunda da yok. Yani var olanlar da var. Bulduklarımız da oluyor, bulmadıklarımız da oluyor. Bakalım bir de şuna bakalım. Şu da onun tarzında. Bir de ona gidelim. Belki onda vardır. Abi ben o evlerden ararken 4 kişi kaldı, şaka gibi. İnşallah bunda vardır ya. Bunda da mı yok dayı? Ha, bununla pencere yapmamışlar zaten. Ha belki bu tarafta olabilir. Yo, Allah Allah. Bazılarında var, bazılarında yok dayı. Bu ne ya? Şu anda son baktığımız 3 tanesinde yok. Ondan öncekinde vardı. Bunda var mı? Allah Allah. Buna da yapmamışlar dayı. Vallahi yapılan yerler var, yapılmayan yerler var arkadaşlar. Çözemedim. Yani başka var mı o tarz evlerden diye bakıyorum şöyle etrafa. Etrafta o tarz evlerden varsa gidip yapışacağım, bakacağım. Ha şurada da evler var. Şuralara gidelim bir de. Bakalım belki oralarda var. Şöyle bakacağız. Var mı yok mu? O evlerden.
Ya aklımı aldın ya. Dümbük. Bir de gerçek adammış gibi saklanıyor. Bot galiba. Bottu yani büyük ihtimalle. Arayacağım abi ya. O evlerden arayacağım şu an. Derdim o ev. Derdim o ev şu an. Aha, bir tane daha buldum. Allah Allah, bunda da yok. Lan o evlerden çok vardı. Felix aklını alırım ha. Şu sağlık çantasını basalım. Ya Felix önüme niye çıkıyorsun da kardeşim? Ben ne güzel videomu çekiyorum. Önüme çıkıyorsun ya. Allah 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 Allah. Alan ölmeyek de. Allah Allah. O evden dayı. Hop. Drift'in de kralını yaparım ha. Şöyle bakıyorum. Yani o evden bulduğum an yapışacağım da. Aha yok be, bu değil. Şu an o evden bulmam lazım. Bu evden burada da yok. Burada var mı? Ya ve bota bak ya. Arkadaşlar birinci olduk oy. O evlerden ya illaki gençler penceresine çıkılan yerler var. Bakın son baktığımız 2-3 tanesinde pencere yoktu. Ama illaki bulursunuz. Hani o tarz evler bulduğunuzdan ya hani baktığınız penceresi var. Girin baba. Açın YouTube'da videonuzu izleyin. Alan geldi mi hareket edin. Pat pat pat. Her yerde birinci olduk o eşli modda ya. Artı 42 puan verdi oy. Yani böyle pat pat pat. Taktik yok. Bam bam bam. Vikendi dayı. Vikendi sevenleriniz var. Eşli de böyle takılıyorsunuz ediyorsunuz. Eşli de Fatih olmak daha kolay. Ama böyle taktikler veriyorum ki eşli, takımlı, yani hangisi daha çok hoşunuza gidiyorsa eşli, takımlı da takılın edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bir PUBG Mobile videosunun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Royal Pass çekilişine de katılmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız şu kardeşinize bir abone olun da bir 10.000 abone olalım be. Bir 10.000 abone olalım be pıtırcıklarım. Öpüyorum sizi. Bay bay.